Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün gördüğünüz gibi böyle bir oyun oynayacağız. Adını unuttum oyunun. Oyun size kasabilir, ben de kasmıyor ama size kasabilir. Hani görüntü açısı olarak ben de buna bir çözüm bulmaya çalışacağım. Videolarım artık daha net ve daha HD full izlemeye başlayacağım. Bazı yüzden çekeceğim. Bir günde bayağı bir video gidebiliyor. Evet. Oyunu bir durduralım. Şuradan keselim abi. Şimdi taktik şu. Yukarıdakileri kıracağız. Kırılmayanı bırakmayacağız. Benim taktik o. Ben size de kopya verdim. Şöyle M'den M tuşuyla alabilirsiniz derken alamadık. Onun içine ettik. Nasıl bir şey yaptık ya? Oğlum bırak kes. Kes. Kes her şeyi kes oyunda. Kes abi, oyun sürümü kaldırmak. Oyun sürümü kaldırmayı biliyorsun ya. Yeni yeni adeti. Tamam o zaman şimdi kalkar. <laughs> Gördüğünüz gibi oyunun efsane bir bug'ı bu da. Yapıp atabilirsiniz aşağıya. Neden hemen kırıldın? Neden? Ben şimdi seni tamir edeyim mi? Lanet gemi. Al al. Yeter lan, bomba nerede oğlum, bomba? C4 yok mu abi, C4? Abi C4 verin. Bu ne? Aha C4 bu. Yedin oğlum ayvayı sen. Demek ki sen bana hakaret edersin ha. Bana hakaret edeni böyle yaparız. Gemi bitti. İş bitti, iş bitti. Şöyle, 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 şöyle. Hadi ya. Kesin de bunları. Zarar verin hani. Zarar verdiğinize göre geminin geldi. Hayır, size gelmedi. Şimdi niye zarar verdiniz? Hiç yok.
Kasmak göstermeye çalışacağım. 6 FPS'e kadar düştü. 7 FPS oluyor mu? Şu an 6 FPS, 7 FPS, 8 FPS, 8 FPS'e kaldı. Aha gidiyor. Böyle takıldı. Şimdi gördüğünüz şu mavi yerler var ya. Mavi yerler, bak şimdi göstereceğim size. Mavi yerler var ya. Onlar taşıyacak ve buralara da dökülecek. Olamaz. Ama Allah kafayı yedim. Geri çevireyim. Aa, yağmur yağdı. Oyun FPS gitti. Bayağı bir gitti. Şuradan aşağıya. Aa, batıyor. Şuradan aşağı. Aha abi yeter. Abi batmayalım. Ya da batsın, sıkıntı yok. Belki bir şeyler yapardım. Dün keşfetmiştim. Bak yeni gemi geldi. Şöyle ben modlarla getirdim bunları. Şu da yeni geldi. Şu nasıl bir şey ben burada <laughs> denemedim. Ama videodan sonra kesin denerim. Adi Prima. Bunu da modla getirdim. Bu da modla geldi. Bu da modla. Bu da modla. Modla gelenler %100 kasacak. Mesela bir tane modla geleni deneyelim. Adi Prima. Bu düz gidiyor galiba. Yok, bunda motor yok. Bu normal gidiyor. Bakalım bunu da parçalayayım. Videomu bitiririm belki. Vazgeçtim, videomu bitirecektim. Vazgeçtim. Bunu şöyle kestim. Uş. Uf. Uf. Efsane oldu ya. Kes şunu ya. Şunu kes. Bu gemi acaba gidebilir mi? Aa, batıyor. Abi ya. Zaten Aha dur. Ben zannettim hepsini çekecek ya oğlum ya, bir an heveslendim. 2 FPS mi? Oha arkadaşlar, bayağı bir düştüm. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.